İbrahim Kalın'dan şok açıklama. Tüm dünyaya kötü haberi verdi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan, Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili barış umutlarını suya düşürecek açıklamalar geldi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik başlattığı işgal girişimiyle ilgili dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan Kalın, her iki tarafın İstanbul'daki görüşmeleri sonrası barış umutlarını suya düşürecek ifadeleri kullandı. Kalın şunları söyledi. Yeni bir soğuk savaş dönemine girdik. Ukrayna krizi derinleşerek devam ediyor. Karşılıklı hatalar, yeni güç dengesi arayışları ve kısa vadeli çıkar hesapları, orta uzun vadede büyük stratejik kayıplara ve insani dramlara neden olacak. Yeni bir soğuk savaş dönemine girdik. Bu savaşın etkileri on yıllar sürecek. Gıda ve enerji güvenliğinden, jeopolitik dinamiklere ve bölgesel ittifaklara kadar her alanda yeni dengeler kurulacak. Türkiye bu kritik süreçte barış, istikrar, güvenlik ve adaleti tesis etmek için dengeli tutumunu koruyacak ve çok yönlü girişimlerini sürdürecek.